Bebeğim, beni hala seviyor musun?
Bu bir tuzaklı soru mu? TikTok'ta mı paylaşacaksın beni?
Sadece cevap ver. Evet veya hayır.
Evet tabii ki. Niye sevmeyeyim ki?
Telefonunda ne diye kayıtlıyım?
Rize bana yardım et.
Sadece bunu söyle, dünyadaki en güzel kız.
Dünyadaki en güzel kız.
Aa, bu çok tatlı. Ciddi misin?
Evet tatlım.
Çok tatlısın. Tamam, başka bir soru. Beni bir hamam böceği olsam yine de sever misin?
Hayır.
Ne?
Kendimi tekrarlamam mı lazım?
Bye. Anlıyorum. Bir çilek tarlasının yanından geçerken çok acıksan birini alıp yer misin?
O bunu TikTok'ta görmüştüm.
Güzel, o zaman doğru cevabı biliyor olmalısın.
Biliyorum tabii ki ağzıma sığdığı kadar yerdim. Çitlerden bile atlarım.
İşte tam olarak bu yüzden seni aldattım.
Sonunda ortak bir noktamız var.
Bekle, ne? Beni aldatıyor musun? O kim?
Onlar kim demen lazımdı. Sorduğuna sevindim. Ayşe, Buse, Melek, Tuana, Sude ve tabii ki ikizler Gizem ve İrem. Liste çok uzun.
Sana inanamıyorum. Sana yeterli gelmiyor muydum?
Evet.
Senin konuşabileceğin en güzel kız benim, farkında mısın?
Umarım değilsindir.
Aynen.
Herkes senden daha güzel. Özellikle kuzenin ve 18 yaşında değil mi?
İnanılmazsın. Benim gibi bir kız asla bulamayacaksın.
Planım bu.
Bitti. Beni hak etmiyorsun. Gerçek bir erkek bulacağım senin yerine.
Çok üzüldüm.